Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yepyeni bir Squad Busters videosu ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine arkadaşlar tabi bildiğiniz gibi bir karakterimiz ultra olacak arkadaşlar. Onu konuşamıyorum ki amına koyayım. Ultra olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz ki önceki videoda arkadaşlar koltuğu ultra yapmıştık. Bu videoda ise efsane bir yine kullandığım bir karakteri ultra yapacağım. Evet. Onu da birazdan size göstereceğim. Şu an sıralamada 929'a kadar çıktım. İnşallah ilk 800'e gireceğim. Başka ne var? Dükkanda bir şey var mı? Dükkana göz atalım. Yok ya, dükkanda bir şey yok. Bu arada benim 9800 tarz biletim var. Belki böyle bir video içerik konusu gelebilir arkadaşlar. Bütün kostümleri alabilirim yani, belli olmaz. Çünkü biletlerim hepsine yetiyor. Ama bakacağız duruma göre. O zaman hemen yapacağımız ultra karaktere geçelim. Şuradan geliyoruz ve zaten görmüşsünüzdür, bir tane yükseltme gösteren bir karakter var. Ve gözleri maviş olan Mavis. Aynen öyle arkadaşlar. Mavis'imizi ultra yapacağız. <coughs> Niye? Çünkü kullandığım bir karakter arkadaşlar, bayağı da işe yarıyor bana göre. Bakalım özelliği neymiş. Havuç alanları daha fazla bonus ganimet verir. Vallahi bayağı işe yarar bence. Yani ultra olması 10 numara olur. Mavis için de hemen bir şarkı söylüyorum. Mavi mavi masmavi. Bu şarkıyı bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Bu da Mavis'imize gelsin bu şarkı. O zaman pek fazla konuyu uzatmadan amına koyayım, boş boş konuştuk. Mavis'imizi ultra yapalım. Şimdi önce şurada bir evrimleştirimiz var. Şunları bir evrimleştirelim. Güzel. İkinci yıldızımıza geldik. Buradan da evrimleştiriyoruz arkadaşlar. Ve Mavis'imiz ultra, hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve Mavis'i de ultra yapmış olduk. Vallahi arkadaşlar şu an çok iyi gidiyorum Squad Busters oyununda vallahi ya. Neredeyse karakterlerin yarısına kadar geliyorum ultra yapmaya. Kaç tane ultra karakterim oldu? 3, 6, 9, 12, 13, 14 tane ultra karakterim var. Yani arkadaşlar bayağı iyi gidiyorum ya. Bakalım Goblin de bu arada ultraya çok yakın. Bo yakın, Sıhhiyeci yakın, Okçu yakın. Yani hepsi birbirinden yakın arkadaşlar ya. Sadece şu an <laughs> Frank çok uzakta. Max, Madenci. Onları da hayırlısıyla inşallah yapacağız. O zaman hemen arkadaşlar bir maç atmak istiyorum. Şurada yıldız sandığımız da 1987 olmuş. 2000'e kadar çıkacak arkadaşlar. Herhalde var ya diğer videoda arkadaşlar 4 tane yıldız sandığı açacağız ve bunlardan biri de garantili ultra olacak. Efsane. <coughs> Çok konuştum amına koyayım, boğazım yetmedi. Neyse hemen maçıma geçmek istiyorum. Şu an arkadaşlar bakın. Kadromda bütün sıradanlar ultra. Bakın Tüccar ultra, Mavis ultra, Colt ultra, Barbar ultra, Shelly de ultra 10 numara. Zaten takımda arkadaşlar tank var, Haydut var, Jesse, B ve Binici var.
Destan zaten Rafs'ı çok güzel kullanıyorum. Barbar Kral var. Keşke ultra olsa 10 numara olur. Maxim var. Şifacı, bir de Elita One var. O zaman hemen böyle bir maçımıza girelim. Artı alalım. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar siz de Squad Busters oynuyorsanız yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Beraber oynayabiliriz yani. Siz de sıralamaya girdiniz mi onu da kesinlikle yazmayı unutmayın. Haydi bakalım maçı bulsun. Yeti zirvesi. Köstebek kurmaca. 10 numara bir harita geldi ya. Vallahi arkadaşlar benim en sevmediğim haritalar Ganimet Otomatı, bir de Yavru Çobanı. O ikisinden nefret ediyorum amına koyayım. Bok gibi modlar ya. Şöyle maçımız başladı. Mavis ver. Oo, domuz inci vardı ya. Almayacağım ya. Şu anlık almayacağım arkadaşlar. Mavis aldım vallahi. Mavis uf. Vallahi arkadaşlar Mavis işe yarıyor ya. Ben şöyle bir sandık açalım. Çabuk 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 çabuk. Sandık aç, sandık aç. Colt alacağım. Güzel, koltuğumuzu da aldık. Vallahi arkadaşlar bu kupalarda genellikle ultra olmayan kartlarınız varsa maçlar çok zorlaşıyor. Vallahi billahi arkadaşlar. O yüzden ben de hepsini ultra yapmaya çalışıyorum şöyle. Koltuğumuzu füzyonlaştırdık. 10 numara oldu. Colt füzyon. Hemen şunu kesin. Vallahi arkadaşlar koltuğun ultra hali de 10 numara değil mi ya? Bir Mavis daha aldım. Haydi Mavisler, iki gözler. Haydi aslanlarım benim ya. Mavişlerim ya. Ben şöyle bir Mavis'i füzyon alsak efsane olur. Tüccar aldım. Tüccar iyidir. Hemen şöyle. Güzel, şunları da aldık. Onu keseceğim ya. Bunu keseceğim arkadaşlar. Bir saniye, onu keseceğim ben. Şu köstebekleri vurabilsek. Seni kesebilir miyim? Keseceğim ya. Seni keseceğim vallahi reis. Kaçışın yok benden. Gel, gel şöyle güzel bunu kestim. Seni de kessem efsane olacak biliyor musun? Gitti sandık açtı ya. Neyse. Oğlum bize sandık açacak lan. Süre azalıyor. Bize bir Ruffs verdi. İşte bu be bak. Vallahi arkadaşlar aslan. Vallahi oyunu ben böyle çok seviyorum. Tüccarı direkt füzyonlaştırdı ya. 10 numara oldu. Şimdi meyvesi de füzyona yapsak efsane olacak. Vallahi meyvesi de füzyon yaptı. Domuz yine verdi ama almadım. Şimdi arkadaşlar barbarı füzyon yapma, barbar almam lazım. Derken hani domuz bininci sefer aldım ya. Vallahi aldım arkadaşlar. Benim barbarı. Aa o ne lan? Beleş anahtar, beleş anahtar. Alacağım vallahi. Şöyle barbar almam lazım ya. Süre gitti ya. Şeyle aldım vallahi arkadaşlar. Barbar vermedi. Şuna bir sandık daha açsak. Barbar onun bir tane verdi ya. Zaten süre bitti arkadaşlar. Onları rastla büyük ihtimalle füzyonlandırmaya çalışacağım. Ender sandıklara girdik. Hemen şöyle bir ender açalım. Ne veriyorsun? Değiştirelim. Shelly verdi. Güzel. Shelly belki buradan füzyonlayabiliriz. Hemen şöyle şunları keselim. Şu an 3. yüz arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Sıkıntı yok. Sandık açmam lazım. Sandık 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 sandık. Şunu keselim. Şunu elmaslarımızı alalım. Sandık açmam lazım ya. Haydi haydi haydi. Ne veriyorsun? Tank alacağım arkadaşlar. Tank iyidir.
Oo, onlar da kasmış ha, gelişmişler. Hemen şöyle. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar Rafs'a altın biriktireceğim. Rafs'ı bekleyeceğiz. Rafs'la inşallah 10 numara şeyler yapacağız ya. Barbar'ı füzyon yapamadık. Shelly'yi yapamadık. İnşallah onları füzyon yapar ya. Şöyle güzel bir şekilde ikinciliğe kadar geldik. Sandık açmayacağız. Şöyle şunları biraz alalım. Altın toplayalım. Havuç yok mu ya? Havuç havuç havuç. Havuç lazım. Evet. Desan sandıklar girdik. B değil. Elit havan güzel füzyon arkadaşlar. Elit aldık. Efsane oldu. Hemen şunları keselim. Sandık açalım. Ras verir misin? Verirsin. İşte bu. Güzel. Rafs aldık arkadaşlar. Efsane oldu. Hemen bir Rafs da almamız lazım. Şöyle elmasları alalım tüccarla. Tüccarı seviyorum arkadaşlar ya. Vallahi iyidir. Meyvis de oğlum dördüncü olduk lan. Şöyle. Şu yetiyi kesebilirsem var ya efsane olacak. Yetiyi kessem güzel. Yetiyi kestim. Haydi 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 haydi. Şöyle gel. Bir Rafs açmam lazım. Vermedi. Domuz binici aldım arkadaşlar. Ananı sikim, öfke öfke, hayır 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 hayır, gelme gelme gelme. Abi gelme abi gelme abi abi. Abi ya dördüncü çıktık, nasıl olur böyle bir şey? Max aldım. Ne olacak, haydi bakalım. Hadi ya var ilk 3'e girebilirsek güzel olacak arkadaşlar. İlk 3, ilk 3 istiyorum, haydi. Haydi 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 haydi. Hayır ya böyle kaldık vallahi arkadaşlar. 5'e girdik amına koyayım yuh. Vallahi arkadaşlar bu maç maalesef 5. çıktık ya. Bir maç daha gireceğim arkadaşlar. Vallahi bu maçın telafisini edeceğim. Bekle göreceksiniz. Bu arada ödülümüzü de aldık. Hemen bir sandık açalım. Kötü bir sandık gelecek büyük ihtimalle değil mi? Aynen öyle. Ya büyük ne Allah için ya. 5 tane bu götüme mi sokayım ha? Şurada arkadaşlar şu ödülü alalım hemen. Güzel. 556 ve burada bir sandık daha var. Ender büyük. Domuz binici 5 tane güzel domuz binici versin. 2 tane yükseltmemiz varmış. Hemen şöyle boğumuzu yükseltelim. Bir de domuz binicimiz var. O domuz binici de 4. 3 yıldız oldu. Güzel. Bu arada arkadaşlar yıldız sandığımız 2000 olmuş oldu. 4 tane açabileceğiz. Ondan sonraki videoda arkadaşlar açacağım. Şu an açmayacağım. Tabi sandığımız var. Bunu da açalım. Büyük Goblin ver ya. Goblin füzyon olsun. Poco. Poco da iyidir ya. Poco da iyidir arkadaşlar. O da ultra'ya doğru gidiyor. Güzel. Kaç kupa aldık? Bir kupa aldık değil mi? 929'dayız hala. O zaman hemen bir maç daha girmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Hemen şöyle bir maç daha girelim. Haydi bakalım güzel bir harita ver. İnşallah yavru çobanı ya da ganimet otomatı vermezsin de vallahi o zaman en sevmediğim modlarda kaybediyorum ya. <coughs> Oo, yüzük kapmaca. Güzel arkadaşlar, yüzük kapmacayı severiz ya.
Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar videoyu evde çekiyorum yani ilk defa. <laughs> Vallahi hep dışarı çekelim arkadaşlar. Size normalde derdim videoda götüm donuyor diye amına koyayım. Ama sefer evde nasip oldu. Koltuğu alarak başladım. Ortaya gidebilirsem ortaya gideceğim arkadaşlar ve yüzü aldı. Şöyle turboyu alalım. Oğlum altın niye vermiyor bu? Hah, verdi. Mavis alalım. Mavis iyidir. Haydi Mavis, haydi Mavis'cim. Mavis'i al arkadaşlar ya. Şöyle güzel şuradan da veriyor. Colt alalım. Colt iyidir. Bir sandık açalım tekrar. Mavis yine aldım arkadaşlar. Haydi bakalım. Hadi Mavis'ler, haydi Mavis'ler. Haydi Mavis'ler. Güzel. Hemen şuradan bir koltuğu füzyonlaştırdık. Güzel. Mavis'le füzyon olsa tamamdır. Adamsın. Yüzün gelmesine daha var. Şöyle şunu biraz keselim gene. Oo, bu ne lan? Bu ne yapmış böyle? Ne yapıyor reis? Yüzük benim. Hayır lan, yüzüğü tekrar aldı ya. Namussuz ya. Barbara aldım arkadaşlar. Vallahi yüzüğü gitti aldı ya. Bekle, ben yüzüğü sizden alacağım. Bekleyin siz. Bir barbar domuz binici efsane oldu. Domuz biniciyi aldık. Şöyle bir barbar daha verdi. Adamsın. Bir sandık daha açmamız lazım. Barbarı füzyonlamamız lazım. Barbar. Güzel. Barbarı füzyonladık arkadaşlar. Füzyonladık lan buna koyayım. Tüccar almam lazım ya. Tüccar tüccar. Tüccar verir misin? Verirsin değil mi? Aslansın sen. Hemen şöyle açmam lazım. Hadi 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 hadi. Şuradaki havuçları alalım. Yeni yüzük çıktı. Yüzük şu an yanımızda değil oğlum ya. Yenilesek vermedi arkadaşlar. Vallahi vermedi. YouTube'dan bildirim geliyor. Aa, şu ne lan? Bu ne lan? Bunu alabilir miyiz? Alabiliriz. Gel buraya, gel buraya, sen benimsin. Ya abi sen beni bırakır mısın ya? Bekle, ben sana göstereceğim, bekle. Vallahi arkadaşlar tüccar da füzyonsuz kaldı ama Shelly, ooo Shelly tamam güzel. Shelly'yi aldık, sıkıntı yok. Shelly'yi severiz. Hemen şöyle aslında şunu alabilirsek güzel olacak. Şunu alabilirsek güzel olacak. Oo, bir tanesini kestim. Bir tanesini kestim vallahi arkadaşlar. Şöyle Nuray'ı da kestim. Hadi haydi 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 Meyve, hadi şuradan biraz güzelleştir. Adamsın. Ne verirsin? Tank alacağım. Tank iyidir. Tank alabilirsek daha iyi. Şöyle tankı aldık. Şunu kesebilecek miyim? Bunu kesim ya. Aynen öyle arkadaşlar. Şu domuz kajuyu kesim. Bu maç hadi bakalım. Bu maç güzel olacak. Bir tank daha aldım. Tank iyidir. Bunda yüzük var ya. Bu namuslu da yüzük alıyor. Neyse şu tankı bir tane daha alsam güzel. Tank aldık arkadaşlar. Şu an iki tane tankımız var. Şu an sadece Ralph'ı bekleyeceğim arkadaşlar. Takım 3 Ralph'ı bekliyorum. Üçüncülüğümüz var şu an. Güzel gidiyoruz. Arada da fazla fark yok. Şöyle o bir almış. Oğlum o ne lan arkadaşlar, bunlar ne yapmış lan böyle? Vallahi ya. Haydi bakalım Ralph adamın dibisin ya. Adamın şunu alabilir miyim? Şu yüzüğü alacaktım var ya ya. Biraz daha verirse Max güzel.
Bize bulaşma kardeşim, bize bulaşma. Yüzü olan yok mu? Yüzü olan. Yüzü olan. O vallahi yüzü aldım arkadaşlar. Yüzü aldım, birinciyim. Birinciyim. Haydi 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 haydi, canımız canım. Hayır hayır. Yüzüm yüzüm, hayır. Ya hayır ya. Dalga mı geçiyorsun ya? Arkadaşlar yüzüğü tekrar kaybettik. Neyse geri alacağım. Bekleyin, geri alacağım. Yüzük yok mu? Yüzük yüzük yüzük. Yüzük aldım, dördüncü yüz. Haydi bakalım, haydi bakalım. Ya yüzük istiyorum be reis. Yüzük ver. Bana yüzük yok mu? Yüzük. Yüzük. Yüzük lazım ya. Oğlum hadi gel sizlere aldım. Kaçma ya, kaçma ya. Arkadaşlar vallahi tekrar dördüncü çıktık. Hay böyle. Oğlum nasıl ya? Dalga mı geçiyorsun be kardeşim? Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Dördüncü de iyi. 2 artı 2 aldık. Son bir maç daha gireceğim arkadaşlar vallahi ya. Gittikçe bak böyle moralim bozuluyor. Benim hep maç giresim geliyor. Destansı büyük. 6 tane Royal Kralı. Yani. 2298 kupa olduk. 928. olmuşuz arkadaşlar. Bir maç daha gireceğim. Son bir maç. Haydi bakalım. Bari 2300 kupa alalım, öyle bitirelim arkadaşlar videoyu. Yeti zirvesi, öfkeli sarmaşıklar, kraliyet kabusu. Yani arkadaşlar yani fazla öfkeli sarmaşıklar zor ya. Vallahi arkadaşlar öfkeli sarmaşıklarda zorlanacağız gibi gözüküyor. Colt alarak başlıyorum. Direkt şöyle turbomuzu alalım. Bir dur amına ya. Bir dur, oyuna daha yeni başlasın, hemen saldırıyorsun. Mavis alacağım. Mavis hemen altın almamız lazım şöyle. Haydi bakalım, güzel. Şu an arkadaşlar bütün kartlarımı füzyon yapmam lazım. Haydi haydi haydi, sandık gel. Colt aldım, güzel. Bir sandık daha açmam lazım. Haydi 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 haydi. Colt füzyon güzel oldu bu. Şöyle hemen Mavis'le şuradan hemen şu sandığı açmam lazım. Aç şu topu buraya. Mavis güzel. Barbarla tüccar yapsam arkadaşlar tamam olacak. Barbarla tüccar sadece. Şurada kes ya, hadi kes onu. Adamsın. Mavis de füzyon 10 numara oldu. Hemen şuradan gelelim, barbar ver. Barbar. Ya tank aldım ya arkadaşlar, vallahi tank şey diye alasım gelmedi bir an. Şöyle hemen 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 hemen. Sandık açmam lazım. Haydi ya, turbo yok. Tüccar güzel. Oğlum sarmaşıklar geliyor ya.
Abi sen gelme benim peşime abi. Abi hadi ya, bunları füzyon yapmamız lazım. Turbo yokken arkadaşlar öyle bir zor. Sandık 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 sandık, geldim geldim. Yani sandığı aç. Barbar bir tane veriyor. Ancak bir tane verirsin zaten. Ne bekliyorsun senden? Neyse sıkıntı yok. Şuradan hemen bir tüccar daha aldık arkadaşlar. Bir sandık daha açmam lazım. Haydi bakalım. Bir tüccar daha verirsen adamısın. Adamsın ya. Barbar arkadaşlar füzyonsuz kalsın. Onu rafsa yapacağız. Şöyle buradan şunları yok edelim. Bari altın toplayalım. İkinci dakika. Şöyle meyve şu avuçlar alsın. Şu an üçüncüyüz. Hadi ikinci dakika. Haydi. Domuz binici almamız lazım. Haydi. Güzel geldi. Domuz binici var mı? Barbar var. Barbar'ı alalım. Sıkıntı yok. Abi sen benim peşime mi gelmeyi? Sen ne yapacaksın? Şöyle buzu buraya atalım arkadaşlar. Ras. Uy. Arkadaşlar Ras verdi. İşte bu bak. Ben böyle şansları çok seviyorum. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Şimdi gelsin. Haydi bakalım gelsinler şimdi. Bir tane domuz binici almamız lazım. Domuz binici ver. Ah, vallahi onu da verdi. Tamam. 10 numara oldu arkadaşlar. Şimdi sadece destan sandığı bekleyeceğim. Birinci dakikayı bekleyeceğim. Ama 10 numara olmadı. Bomba yaz şöyle. Vallahi arkadaşlar belki şu an takımları paramparça yapabiliriz. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? He? He? Ne oldu lan? Böyle adam olun ha. Hadi gelin gelin. Bakın arkadaşlar nasıl korkuyorlar, görüyor musun? Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Hadi gelin. Hadi yok mu geleniniz ha? Haydi. Haydi sen ne yapıyorsun reis burada? Sen ne yapıyorsun reis? Reis öleceksiniz reis. Ne yapmaya çalışıyorsun? He? He? Şimdi şuradan güzel bir destanı sandık açalım arkadaşlar. Ravs aldık. Efsane. Şuraya biraz küçültelim. Şunları biraz öldürelim. Haydi. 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 Haydi gelsenize. Max aldım. Haydi. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Hadi. Uy, birinciliği aldık arkadaşlar. Bir Ravs daha aldım. Haydi bakalım vallahi arkadaşlar bu maç bir sefer birincilik gelecek gibi. İşte beklediğim bak maçlar böyle ya. Hayut aldım. Haydi bakalım şuna böyle elmas melmas toplayalım. Şurada ne oluyor lan? Oğlum burada ne oluyor lan? Arkadaşlar burada ne oluyor? Şunları da keselim, en azından bizden olsunlar. Seni de keselim buz golemi. Vallahi 10 numara maç ya. Bir Ravs daha. Ay oh. Vallahi arkadaşlar efsane bir maç yaptık. Şöyle yıldırım yıldırım atalım. Öfke mi kullanacaksın? Öfke mi kullansan ne yararlar bize reis? 718 elmasla. Ve şöyle emoji de koyalım arkadaşlar. <laughs> Birinciliği aldık, maç efsane oldu. Oğlum bu video uzun oldu lan harbi. Neyse arkadaşlar siz izlersiniz. 756 elmasla güzel bir artı 10 kupa da aldık. Haydi bakalım. Sandık açalım şöyle, süper büyük ver. Ender büyük güzel.
Bir tane haydut güzel severiz. Vallahi arkadaşlar 10 numara bir maçtı. 2308 kupa olduk ve 915'e kadar çıktık arkadaşlar. 915'e kadar çıktık. 10 numara oldu. Şu Yasemin'i de geçeceğiz inşallah. O Yasemin. Seni geçeceğim maalesef. Evet arkadaşlar, bu video uzun oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani bayağı güzel maçlar attık arkadaşlar. Şöyle haydut 5 oldu lan. Bayağı iyi. Daha böyle çok Squad Busters videonun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar her şeyi yapabilirsiniz. <laughs> Ben zaten o yorumlarınızı okuyorum. Sonraki videoda arkadaşlar yıldız sandığımızı açacağız. Bir garanti ultra da alacağız. Haydi bakalım, sizleri seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.